En şerefli varlık olan insan açısından baktığımız zaman bütün kainata şöyle bir göz attığımız vakit dünya kainatın merkezidir diyebiliriz. Çünkü insanların en şereflisi olan kainatın efendisi dünyada görevini yapmış ve yine dünyanın en şerefli misafiri olarak varlığını, manevi varlığını sürdürüyor. Demek ki kainatın merkezi dünya, dünyanın merkezi ve efendisi, en büyük efendisi, kainatın efendisi Peygamberimiz. Kainatın efendisinin yolundan gidip de efendi ünvanını alan İstanbul'da öyle büyük zatlar var ki, mesela Merkez Efendi, Sümbül Efendi, Yahya Efendi gibi İstanbul efendileri bu tarihi şehrin manevi özelliklerini ve güzelliklerini bize yansıtıyorlar. Ne güzel isim değil mi efendim? İşte Merkez Efendi bu efendiler halkasının altın zincirlerinden birini teşkil ediyor ve biz Merkez Efendi'nin hemen önünde bulunduğumuz için büyük bir manevi haz duyuyoruz. İstanbul efendilerinin büyük bir bölümünü de İstanbul evliyaları teşkil ediyor. Ki bunların en önemlileri zaten İstanbul halkı tarafından da daima ziyaret ediliyor ve çok sevgi gösteriliyor. Efendim işte Sümbül Efendi, Merkez Efendi, Yahya Efendi ve diğer birçok efendiler İstanbul'un manevi büyükleri olarak gönülleri fethetmeye devam ediyorlar. Bunların içerisinde Sümbül Efendi Hazretlerinin talebesi olan ve Merkez Efendi diye bilinen Musa Muslihiddin Efendi İstanbul'umuzun manevi büyüklerinin başında geliyor.
Asıl adı Musa Musluhiddin Efendi olan Merkez Efendi, Denizli'nin Sarhanlı köyünde doğuyor. Genç yaşında e, ilim tahsiline başlıyor. E, yine genç yaşında Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberleyerek hafız oluyor. Ayrıca Kadı Beyzavi tefsirini de e, hemen hemen tamamına yakın hafızasına alıyor. İstanbul'a geldikten sonra çeşitli medreselerde ders görmeye devam ediyor. Bu, bu arada tabii tarikat şeyhlerine de büyük bir alaka gösteriyor. Ama Sümbül Efendi'nin şöhretini bildiği halde kendisinden uzak ve kendisine karşı soğuk duruyor. Çünkü bazı zahir uleması, zahire bakan alimler o tarihlerde Sümbül Efendi'yi eleştiriyorlar, tenkit ediyorlar. Efendim işte Mevleviler gibi bu halvetiler de zikir esnasında sema gösterisi yaptıkları, devran yaptıkları için zahir uleması tenkit ettiği için Merkez Efendi de o kervana katılıyor ve Sümbül Efendi'ye bir türlü ısınamıyor. E, derken aradan bir müddet geçiyor ve bir rüya görüyor Merkez Efendi. Fakat bu rüyasını kime anlatmışsa doğru dürüst yorum alamıyor. Yani kendisini tatmin edecek bir yorumla karşılaşamıyor. Derken ikinci bir rüya görüyor efendim. Bu ikinci rüya ise çok enteresandır. Bir gün Merkez Efendi'nin kapısı çalınıyor. Hanımına sesleniyor Merkez Efendi. Bak bakalım kimdir diyor. Sümbül Efendi'dir kapıyı çalan deyince Merkez Efendi alel acele biraz da telaşla kapıyı açmayın diyor ve evde ne kadar eşya varsa kapının önüne yığıyor. Fakat öyle kuvvetli bir şekilde kapıyı tazyik ediyor ki Sümbül Sinan Hazretleri kapı açılıyor. Merkez Efendi ve hanımı adeta odanın içinde kapının önünde yere yuvarlanıyorlar. Tabi e, o zaman tabi meseleyi anlıyor Merkez Efendi. Hanımına diyor ki eyvah biz bu zamana kadar gafletteymişiz, dalaletteymişiz diye böyle bir pişmanlık duygusu açıklıyor. Ondan sonra e, Sümbül Sinan Hazretlerine intisap ediyor. Koca Mustafa Paşa'daki Sümbül Efendi dergahına, Sümbül Efendi camisine gidiyor. Kendisini gözleme, göstermeden gizlice camide bir direğin, bir sütunun arkasına oturuyor. O sırada Sümbül Efendi kürsüde vaaz ediyor, Taha suresini açıklıyor ve bir ara diyor ki ey cemaat, benim bu tefsirimi e, siz anlamadınız. İlk defa bu camiye gelen Merkez Efendi de Musa Muslihiddin de anlamadı diyor. Ondan sonra ikinci bir defa e, yine Taha suresini yedi yorumla enteresan çok böyle derin manalarla açıklıyor ve diyor ki ey cemaat-i müslimin, benim bu tefsirimi e, siz Anlamadınız. Direğin arkasında oturmakta olan Musa Muslihiddin Efendi de anlamadı diyor. Bunun üzerine tabii hemen kalkıyor, e, elini öpüyor, gerekli saygıyı, tazimi gösteriyor Merkez Efendi Hazretleri. Ve şaka yollu diyor ki Sümbül Sinan, yahu Musa Muslihiddin Efendi, biz seni genç bilirdik. Meğer hem sen hem de hanımın çok yaşlanmışsınız. Bak ben kapıyı zorladım. Efendim siz engel olamadınız, yere düştünüz. Artık sen bu boş gayretleri bırak da gel hakikat yoluna gir. Yani tasavvufa intisap et manasında bir takım böyle e, ibretamiz ve etkileyici sözler söylüyor. İşte bu hadiseden sonra e, Musa Muslihiddin Efendi, namı diğer Merkez Efendi, Sümbül Efendi'ye tam manasıyla bağlanıyor. Onun halifesi, talebesi, müridi, dervişi oluyor. Bazı İslam alimlerinin ve büyük mutasavvıfların çiçeklere, güllere büyük bir sevgi duyduklarını görüyoruz. İşte Sümbül Efendi de bunların başında geliyor. Nitekim ünvanı Sümbül Efendi. Bir gün bu mübarek zat talebelerine, müritlerine diyor ki, haydi bakalım kırlara gidiniz, bana çeşitli çiçeklerden oluşan bir demet getiriniz diye bir nevi emir veriyor. Belki de onları deneyecekti, tabii bilemiyoruz. Efendinin, efendinin talebeleri kırlara dağılıyorlar. Bir müddet sonra her bir talebesi elinde değişik bir çiçekle, değişik bir gül ile geliyor, takdim ediyor. Bunların arasında Musa Muslihiddin Efendi'nin, yani Merkez Efendi'nin çiçek getirmediğini, sadece elinde kurumuş bir çiçek dalının bulunduğunu görüyor. E, sen niçin böyle eli boş geldin, çiçek getirmedin diye sorunca Sümbül Efendi, Merkez Efendi şu ilgi çekici cümleyi söylüyor. Diyor ki, efendim gittim gördüm, hakikaten renk renk çiçeklerle karşılaştım. Fakat koparmak için hangisine el uzattıysam Allah'ı zikrettiğini gördüm ve koparamadım. Bu kurumuş çiçek dalı kenarda duruyordu. Elim boş gitmektense hiç değilse bunu götüreyim dedim ve böyle geldim deyince Sümbül Efendi biraz da diğer talebelerine olan üstünlüğünü kastederek işte merkezi bir şahsiyet olan Musa Muslihiddin Efendi budur manasında, yani sen merkezini bulmuşsun anlamında sözler söylüyor. Gerçekten de e, çiçekler, güller ve diğer Bitkilere ait o güzellikler Allah'ın bu kainatta etrafı süslediği birer süs unsurudur. Hani nakışta nakkaşı, kitapta katibi, eserde müessiri görmek lazım. Çiçekler gerçekten de zikrederler, manevi ve ilahi ses çıkarırlar ama onu duyacak kulak lazım. Hani şair ne demiş? Göre nedir görene, köre nedir körene. Efendim biz de buna bir ilave yapalım. Dinleyenedir dinleyene, dinlemeyene ne, dinlemeyene ne? Evet, böyle dinlersek çiçeklerin zikrettiğini, böyle bakarsak eşyanın güzelliğinin ilahi varlığa işaret olduğunu görürüz. İşte Sümbül Efendi gibi sümbüllere hayran bir mübarek zatın talebesi, müridi olan Merkez Efendi çiçeklerin zikrettiğini o manevi kulakla dinlediği için kendisi de merkezi şahsiyet oluyor ve türbesi günün her saatinde bir cazibe merkezi olarak ziyaret ediliyor. Ziyaretçiler bu, bu mübarek zatın manevi huzurunda uhrevi sesleri dinlemenin manevi zevkine varıyorlar. Merkez Efendi Hazretleri hem İstanbul evliyalarının en büyüklerinden biri olarak biliniyor, hem de bir ruh hekimi olarak tarihlere geçiyor. Efendim işte kendisinin icat ettiği mesir macunu ki bu kırk bir baharattan meydana gelmiştir, bir takım hastalıklara iyi geliyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Manisa'da hastalanıyor. Ee, Sümbül Efendi'nin görevlendirdiği Merkez Efendi oraya gidiyor, Manisa'ya gidiyor ve yapmış olduğu bu mesir macunundan Hafsa Valide Sultan yiyor, hastalığından şifaya kavuşuyor. Bunun üzerine tabii e, Hafsa Sultan orada kendisine cami, efendim, bimarhane, medrese böyle bir külliye yaptırıyor. O günden itibaren mesir macunu efendim bir takım hastalıklara şifa olarak törenlerle bugüne kadar kutlanıyor. Sultan Camii'nin kubbesinden her yıl Mart ayının ikisinde bu mesir macunları halka dağıtılıyor ve insanlar bunu şifa niyetine yiyorlar. Demek ki e, Merkez Efendi aynı zamanda bir doktordur, bir ruh hekimidir. Hatta bir çevreci ve şehirdir. Çünkü Manisa şehri Sipilos Dağı'nın eteğindeydi. Orasının elverişli olmadığını, ovaya inmesi gerektiğini söyleyerek ve mesir macunuyla cazip hale getirerek eski Manisa şehrini de bugünkü Manisa'nın bulunduğu yere getiriyor. Dolayısıyla Merkez Efendi'nin aynı zamanda bir çevreci ve şehirci olduğunu da görüyoruz.
E, ileri yaşında doksandan doksanını geçmiş olduğu halde irtihali dar-ı beka ediyor Merkez Efendi ve e, cenazesini bizzat devrin büyük Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi yıkıyor ve yine aynı Şeyhülislam Ebu Suud Efendi Fatih Camii'nde namazını kıldırıyor ve bu dergaha defnediliyor. Tabii burası bir külliye. Merkez Efendi'nin camisi var, türbesi var, hamamı var ve bu hamamda yıkandığı bir hücre var, oda var, halen durmaktadır. Ayrıca çilehanesi var, girip çile çıkardığı yer hemen türbesinin bitişiğinde. Bir gün bu çilehanenin üstünde, o zamanlar boş bir yer orası, e, e, namaz kılıyor, seccadesini seriyor. Namaz esnasında yerin altından bir ses geliyor. Diyor ki, ben tam yedi bin senedir yer altında akmakta olan bir suyum. Efendim kırmızı renkli ve lezzetli bir suyum, beni yukarı çıkar diye bir ses geliyor. Rivayete göre Merkez Efendi orada e, bir tabi işlem yapıyor ve bu şifalı su e, tabii ki yeryüzüne çıkıyor. Demek ki Merkez Efendi'nin su kültürüyle de yakından alakası var. Evet, Merkez Efendi e, kısaca söylemek gerekirse İstanbul evliyaları arasında en çok ziyaretçi çeken İstanbul ulularından, İstanbul büyüklerinden, İstanbul mutasavvıflarından biri olarak gönüllerimizi, efendim kalplerimizi dinlendiriyor, bizi manevi huzura erdiriyor.